Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tatlı yapacağım. Künefe tatlısı arkadaşlar. Bir önceki videomda kadayıfını taze taze dükkandan almıştım. Sizler de izlemiştiniz. Şimdi o taze kadayıfla nasıl künefe yapılır? Buyurun hep beraber izleyelim, öğrenelim. Benim senelerdir yaptığım bir tarif arkadaşlar. Gerçekten çok garanti bir tarif diyebilirim. Hiç korkmadan aynı ölçülerle tatlınızı yapabilirsiniz. 1,5 su bardağı toz şekerle 2 su bardağı kaynar suyu tencereye alıp ocağa koydum. Şerbetim bir kenarda kaynaya dururken ben de bu sırada taze kadayıflarımı şöyle poşetten birazını çıkardım arkadaşlar. Tamamını çıkarmayın. Çünkü biz bunu doğrarken diğerleri de dışarıda olursa çok çabuk kuruyacaktır. Bu da yaptığımız tatlıyı etkiler. O yüzden doğrayacağımız kadarını poşetten alalım arkadaşlar. Onu böyle bıçakla ufak ufak küçültüyoruz kadayıfları. Bunu elimizle de yapabiliriz ama bıçakla yapmak daha kolay. Poşetin tamamını ben bıçakla doğradım. Karıştıracağım bir leğenin içine aldım. Kadayıflarımı doğrarken bu arada ben tavamın içinde yaklaşık 150 gram kadar tereyağım vardı arkadaşlar. Tereyağım köpürüp rengi kahverengiye dönene kadar onu ocakta tuttum. Şimdi onu ocaktan aldım. İçine yaklaşık bir su bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Yani tereyağı ve sıvı yağın karışımını kullanıyorum şu anda. Şu an leğenimde tam olarak yarım kilogram taze kadayıf var. Yağın yarısını kadayıflarımın üzerine aldım. Şimdi onları kaşık yardımıyla kadayıfların her tarafına eşit gelecek şekilde yağ ile karıştırıyorum. Elinizle de yapabilirsiniz bu işlemi. Daha da kolay olur. Evet, kadayıflarımı yağ ile iyice karıştırdım arkadaşlar. Tavada kalan yağımın da bir miktarıyla kadayıflarımı döşeyeceğim tepsimin tabanını yağladım. Çinko bir tepsi kullanıyorum ben. Sizler bunu eğer geniş bir teflon tavanız varsa onunla yapın. Daha da pratik olur. Teflon tavaların tabanının yapışmama özelliğinden dolayı bu tatlıyı daha kolay yapacağınızı düşünüyorum. Eğer ilk kez yapacaksanız küçük bir teflon tava bile olsa malzemeyi yarıya indirerek yapabilirsiniz. Ben şimdi kadayıflarımın yaklaşık yarısını tepsimin alt katına döşedim. Tepsinin hiçbir yeri görünmeyecek şekilde kadayıfları yerleştirdim. Şimdi üzerine de kaşar peyniri yerleştiriyorum arkadaşlar. Yani orta katını yapıyorum şu anda. Kaşar peyniri bulabileceğiniz en kolay künefe peyniri.
Künefe için aslında özel bir peynir vardır arkadaşlar. Künefe tatlısı yapan ustalar genellikle o peyniri kullanıyor fakat marketlerde bulunmadığı için yani alıp ve yapmamız pek de mümkün değil açıkçası. Ben marketlere baktım, künefe peyniri diye peynir satılmıyor. Yapılabilecek en uygun peynir kaşar peyniri bu konuda. Ben şimdi kadayıfımın tamamını alt ve üst kata yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi tepsimle aynı boy olan ikinci bir tepsiyle künefe tatlımın üzerine iyice sıkı sıkı bastırıyorum. Daha önce de farklı bir şey gösterdim. Böyle delikli stiller var. Dilerseniz o tarz bir aparatla da bastırabilirsiniz. İyice bastırmanız çok önemli pişirme aşamasından önce. Pişirirken de ben tahta kaşığımın arkasıyla sürekli bastırdım. Şimdi ateşin tam ortaya denk gelmemesine özen gösterin. Böyle kenarlardan başlayarak tatlınızı içe doğru ocak ateşinde ağır ağır çevire çevire kızartın arkadaşlar. Bıçak yardımıyla da bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ben bu arada peynirlerimi rendelemedim. Ama sizler istiyorsanız rende peynir de kullanabilirsiniz. Evet, tatlımın iki tarafı da kızardı. Ben şimdi nasıl çevrildiğini de size göstermek için ters yüz yapıyorum tatlımı. İç içe girebilecek iki tepsiniz varsa bu benim yaptığım gibi üst üste koyup çevirebilirsiniz. Ya da bir çay tepsisi gibi, yuvarlak bir tepsi gibi bir şeyle de çevirebilirsiniz. Şimdi tatlımın iki yüzü de kızardı. Çıtır çıtır çok güzel oldu arkadaşlar. Kısık ateşte çevire çevire kızarmayı sakın unutmayın. Künefe tatlısının aslında püf noktası tam olarak budur. Kısık ateşte yavaş yavaş kızarmasıdır. Şerbetim de bu sırada kaynamıştı. 1,5 su bardağı toz şekerle 2 bardak suyu kaynatmıştım. Şerbetim şu anda ılıktan biraz daha sıcak arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Şerbeti tatlınıza döktükten sonra yaklaşık 5-10 dakika dinlendirirseniz daha da iyi olur. Kadayıflar şerbeti çekeceklerdir. Ben 3-5 dakika kadar beklettikten sonra tatlımı kesmeye başladım. Bakın şerbetini neredeyse tamamını emdi. Gördüğünüz siyahlıklar arkadaşlar kadayıf değil. Kadayıflarım yanmadı. İçinden çıkan kaşar peynirleri tabana temas ettiği için rengi siyahlaşmış. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Sakın yanık zannetmeyin. Ben kaşar peynirlerini rendelemiş olsaydım böyle olmayacaktı. Ben özellikle tercih ettim bu şekilde yapmayı. Peynirlerin içinde tüm tüm kalmasını kendi zevkim üzerine yaptım. Bakın bir dilim şimdi tatlımdan alıyorum. Servis tabağımın içine çıkartacağım. Gerçekten o kadar lezzetli oldu ki mutlaka yapmanızı ve yemenizi tavsiye ederim. Altı ve üstü çıtır çıtır kadayıf, içinde erimiş kaşar peyniri, muhteşem bir tatlı arkadaşlar. Daha önce evde künefe yapıp yemediyseniz muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.